C C kartları nasıl düşürülür? C C serisi ikinci bölüm.
Sponsorluk.
Eğer videodan bağımsız olarak live kart satın almak istiyorsanız Telegram üzerinden Zayamet hesabına ulaşabilirsiniz. Güvenilir ve hızlı işlem için tercih edebilirsiniz.
Zaya Ecefek. Connection established.
Herkese merhaba. C C serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün C C dünyasında en çok merak edilen konulardan biri olan kart bilgileri nasıl ele geçirilir sorusuna cevap vereceğiz. Ama unutmayın, burada anlattıklarımız tamamen bilgilendirme ve farkındalık amacıyla hazırlanmıştır. Hadi hemen başlayalım. Birinci, sahte mağazalar ve ödeme sayfaları. Kart bilgileri ele geçirmenin en yaygın yöntemlerinden biri sahte mağazalardır. Dolandırıcılar gerçek bir alışveriş sitesi gibi görünen siteler kurar ve sizden kart bilgilerinizi girmenizi ister. Ödeme yaptığınızı sanırsınız ama aslında bilgileriniz dolandırıcıların eline geçer. Aman dikkat edin. İkinci, phishing, oltalama mesajları. E-postanıza veya telefonunuza bir mesaj gelir. Mesajda "Bey, hesabınızda bir sorun var, hemen buraya tıklayın" denir. E, linke tıkladığınızda sahte bir banka sayfasına yönlendirilirsiniz. Oraya bilgileriniz girildiği anda dolandırıcıların işine yarar. Kandırılmamak için e, mesajları dikkatlice kontrol edin ve hiçbir linke hemen tıklamayın. E, üçüncü skimmer cihazları, kart kopyalama. A T M'lerde ya da POS cihazlarında kullanılan bu küçük cihazlar kartınızın manyetik şeridini kopyalar. Hatta bazen tuş takımlarına gizli kameralar yerleştirilir ve şifreniz de ele geçirilir. A T M kullanırken cihazın normalden farklı görünüp görünmediğine mutlaka bakın. Dördüncü, kamuya açık Wi-Fi ağları. Kahvecide ya da otobüste ücretsiz Wi-Fi'ye bağlandınız. Harika değil mi? Ama dikkat, bu ağlar dolandırıcılar için bir fırsat. Açık ağlarda yaptığınız işlemler izlenebilir ve kart bilgileriniz ele geçirilebilir. Önemli işlemlerde asla ortak ağları kullanmayın. Beşinci, zararlı yazılımlar, keylogger. Bilgisayarınıza ya da telefonunuza farkında olmadan yüklenen bir yazılım tüm tuş hareketlerinizi kaydedebilir. Kart bilgilerinizi girdiğiniz anda bu bilgiler dolandırıcılara iletilir. Bu yüzden sadece güvenilir kaynaklardan uygulama ve dosya indirin. Altıncı Dark Web ve çalıntı kart satışı. Çalıntı kart bilgileri genellikle Dark Web'de satışa çıkar. Binlerce kart bilgisi burada alınıp satılır. Dolandırıcılar bu bilgileri alır ve alışveriş yapmak için kullanır. Daha kendi kart bilgilerinizin burada yer almaması için bankanızın güvenlik hizmetlerinden yararlanın. Kendimizi nasıl koruruz? Videonun bu bölümünde bu yöntemleri öğrendik ama asıl mesele nasıl korunacağımız. Güvenli alışveriş yapmanın ve kart bilgilerimizi korumanın yollarını öğrenmek için serinin bir sonraki videosunu kaçırmayın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Kart dolandırıcılığı ciddi bir suçtur ve yasal sonuçları ağırdır. Kendinizi ve bilgilerinizi her zaman koruyun. Şafak değil bilinç operasyonuyla bir sonraki videoda görüşmek üzere.